Evet arkadaşlar, sanırım bizim kızçe kök çürüğü oldu. Yapraklarını salmış. Toprak nemli, bayağı nemli. Bir açalım bakalım kökünde neler var. Hep birlikte görelim, izleyelim. Kenarında ufak bir morluk gördük. Yaprakları da salınca göbek çürüğü olmasın, kök çürüğü olmasın. Evet, toprak işte görüyorsunuz ufak ufak pelte pelte kökler dökülüyor. Sanırım kök çürüğü olmuş. Bir ayıklayalım bakalım. Görelim neler olacak. Evet, dip tarafında ufak morluklar var ama tabii kökleri tamamen çıkarmadan net konuşmak yanlış olur. Kökler dağılıyor değil mi? Dağılıyor. Dibini iyice görelim. Dibini net görelim. Ona göre işlem yapalım. İnşallah yanılıyoruzdur. Ama dip tarafında morlukları görünce biraz ürktük işin açıkçası. Evet. Görüyorsunuz. Yumuşak yumuşak dağıldı toprağın içindeki kökler. Yani eldiven takmamızın sebebi çiçeğimizin sağlığı için elimizden, çünkü çiçeklerimizi suladık. Herhangi bir bitkinin herhangi bir şeyi karşısına geçip de ondan ona bir şey bulaşmasın diye eldiven de kullanıyoruz. Tavsiye ederiz. Eldiven her zaman sağlıklıdır.
Çürümüş.
Evet, maalesef Dilek Hanım'ın söylediği gibi kök bayağı bir morarmış, kararmış. Yeşilliğimiz hiç yok. Patır patır dağılıyor kökler. Şimdi güzelce ne biz bunu anlaşılan tıraşlayacağız, keseceğiz ve Aynen oraya kadar kesip havuç soyar gibi soyacağız.
Buraya kadar çürümüş.
Dibinden kökünden geldi zaten, görüyorsunuz. Soymaya bile fırsat olmadan dibi tamamen koptu.
Yeşil tarafını bırakıyoruz ki sanırım biz bunu Dilek Hanım'la daha kararlaştırmadık ama muhtemelen suda köklendireceğiz. Sonra dikeceğiz. Ve şu an geri kalan kısmını kesip havuç soyar gibi işlem yapacağız. Evet, yeşillik piyasaya çıktı. Öbür tarafı kurtaramadık. Maalesef. Siyah nokta kalmadan biz kökünü tamamen kesip şu an suya koyup suda köklendireceğiz. Evet, şimdi zencinin yıkamasını yapalım. Çamurdan çok fazla, topraktan çok fazla hoşlanmıyoruz maalesef. Böyle bir kabın içine koyacak Dilek Hanım şimdi. İçine çok az su koydu ve içine yerleştirecek. İşte bu kadar.
Çok soğuk.
Al birazcık içinden suyunu. Dikkat edelim. Köküne gelmesin. Kökünün üstüne çıkmasın. Çok kaldırıyorsun, ben göremiyorum. Hah, tamam. Evet. Kökü üst yeşil tarafı değiyor ve orada bitiyor. Şimdilik işlemimiz bu kadar. Sanırım 15 ila 20 gün içerisinde köklenmiş olur nasipse. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.